Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Serdar. Şu anda gece yarısı saat dört ve ben neden yoldayım ve neden vlog çekiyorum? Şu anda İstanbul yolculuğu başladı arkadaşlar. Sabah saat altıda uçak kalkacak. Biliyorsunuz Mediakraft'a konuk edilecektim, davet etmişlerdi. Onun için İstanbul'a gidiyorum. Yolculuk başladı. Bu yolculuk sizin için bir dakika sürecek. Benim içinse dört saat sürecek. Hadi bakalım başlayalım. Arkadaşlar şu anda havalimanına geldik. Bir saat sonra kalkacak uçak. Uçağı bekliyoruz. Bakalım yolculuğumuz daha devam ediyor. Bakalım İstanbul'da bizi neler bekliyor.
Türk Hava Yolları T K iki dokuz sıfır bir sefer sayılı.
Arkadaşlar şu anda e, İstanbul'a geldik. Şu anda Kadıköy'deyiz. İzmir'den çok farklıymış. İstanbul'a ben ilk defa geliyorum. Yani e, direkt denizi kokusu güzel ama İzmir etmez yani. Yaklaşık bir iki saat burada takılacağız. Kahvaltı falan yaparız sanırım. Sonra Mediakraft'ın ofisine geçeceğiz. Devam ediyoruz.
Arkadaşlar şu anda Mediakraft'ın ofisine geldik. Yanımda Melih abi var. Ee, biraz bir de kendi abi var.
Bir de kendi abisi var. <laughs> Söylemiyor bile onu yani.
<laughs> Ee, birazdan yarışmaya başlayacağız. Artık ne zaman izlersiniz onu bilmiyorum. Ayrıca Okaner abiye de selamlar.
Merhaba.
Evet, devam ediyoruz. Arkadaşlar çekimimiz bitti. Şu anda Mediakraft'a veda ediyoruz. Yavaş yavaş İzmir yolculuğu başlayacak. Önce birazcık bir İstanbul yolculuğu yaparız. İlk defa İstanbul'a gelmişim. Birazcık bir turlayayım etrafı. Çok güzel bir çekim oldu. Çok sıcakkanlı insanlar. Ve birazcık İstanbul turu başlasın. Sonra da eve dönüş olsun. Şu anda Eminönü'ne geldik. Boğaz turu yapacağız. İstanbul'a geldik. Boğaz turu yapmadık demeyiz. Arkadaşlar turu şimdi bitirdik. Ee, indik. Acıktık. Ne yapacağız bilmiyoruz. Tur güzeldi, fena değildi. Komple bütün İstanbul'u gördük. Bu bütün kodamanların oturduğu evleri falan gördük. Baya güzel yerler var. Ama yine de bir İzmir etmez. Yani ben hala İzmir'im der. İzmir'i istiyorum ben hala. Arkadaşlar İstanbul turunu böylelikle tamamlamış oluyoruz. Daha sanırım birazcık daha gezeriz. Ama dünden beri uyumadım, yorgunum. En iyisi hemen eve gitmek. O zaman ben hemen eve gidiyorum. Arkadaşlar günaydın. Ya ben dün eve gelince parmak şıklatmayı unutmuşum. Eve gelir gelmez uyuyakalmışım. <laughs> O yüzden e, vlogu da kapatamadık. Ama kapatmadan da olmazdı. E, izlediğiniz <laughs> için teşekkür ederim. Diğer videolarda görüşmek üzere. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Sosyal medya hesaplarından da takip etmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.